Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün inşallah Mektubat-ı Rabbani'nin 203. mektubunu okuyacağız. Üzerinde inşallah sohbet edeceğiz. Çok değerli bir mektup. Az önce biraz göz gezdirdim. Bu mektubun konusu mana erlerine karşı, hakkın dostlarına karşı muhabbet beslemek. Yani Allah'ı seven kullara doğru kişinin kalbinde var olması gereken muhabbetten bahsediyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri ayrıca bu mektupta Allah'ı seven zatların methini de bir nebze yapıyor. Bu mektubu Molla Hüseyin isimli bir zata göndermiş, ruhları şad olsun. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah hallerini iyi etsin, amellerinizi subhan olan zat yararlı eylesin. Amin, amin. Demek ki bu zat İmam-ı Rabbani Hazretlerine bir mektup yazmış. Molla Hüseyin isimli zat İmam-ı Rabbani Hazretlerine bir mektup yazmış. O da şöyle diyor. Tüm mübarek mektubunuz fukaranın muhabbetini anlattığından gelişi bizim için bir ferahlık oldu. Buradaki fukaranın anlamı bizim adet olarak kullanmış olduğumuz fakirlik manasına değil. Buradaki fukaranın kelime içeriği dünyaya karşı masiva, daha doğrusu masivaya karşı muhabbeti terk edip fakir haline bürünüp sahiplik şuurunu terk edip tümüyle bakışını Hak Teala'ya çevirmek, Hak Teala'nın zatına çevirmek ve onun için olmak. İşte diyor ki fukaranın muhabbeti, yani tüm gönül dünyasını Rabbe adayan kulların muhabbeti. Belki mektubunda o muhabbetten bahsediyormuş. Ama mektubun içeriği yazmamış, sadece özet geçmiş. Diyor o mektubun gelişi bize ferahlık verdi diyor. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah gün gün bu taifeye muhabbeti artırsın. Amin. Yani Allahu Teala'yı seven kullara karşı muhabbet gönlümüzde oldukça onların sahip oldukları güzellikler bizim kalbimize yansımaya devam edecek.
Onlara karşı teveccüh, onlara iltica ömrün sermayesi olsun. Amin. İnsan sevdiği ile beraberdir. Hadis-i şerif, Peygamber Efendimiz diyor, İnsan sevdiği ile beraberdir. Kalbimizde, gönlümüzde kimin sevgisi varsa, kimin muhabbeti varsa gerçekten de biz onunla beraberiz. Bu da hadis-i şerifin konusu. Evet, hadis-i şerifin mana hükmüne göre onları seven, Allah'ın dostlarını seven onlarla beraber olacaktır. Onlara oturup kalkan şekavetten, şaki olmaktan, günaha dalmaktan, günaha batmaktan, haramla hemhal olmaktan mahfuzdurlar, korunurlar. Bir hadis-i nebevi'de ona salatların en tamamı, tahiyyatların en ekmeli olsun şöyle. Peygamber Efendimiz'den gelen bir hadis-i şerifin içeriği şöyle. Diyor kiramen katibin dışında. Kiramen katibin insanla beraber bulunan, sağ tarafında ve sol tarafında diye tabir edilen, insanın günahlarını ve sevaplarını yazan, en incesinden en kalınına kadar, yani en ufağından en büyüğüne kadar hiçbir şey kayıt dışı bırakmaksızın tümünü defteri işleyen kiramen katibin dışında Allah'ın bir takım melekleri vardır. Yolları ve sokaktan gezip zikir ehli olanları ararlar. Yeryüzünde onların işi, yeryüzünde zikirle hemhal olan insanları ararlar. Onları buldukları zaman birbirlerine şöyle seslenirler. Buraya geliniz. Aradığımız burada. Onları kanatları ile sararlar, sema ile yer arasını doldururlar. Oradan ayrılınca semaya yükselirler ve Yüce Allah onlara sorar. Kullarımı nasıl buldunuz? Halbuki kullarının halini en iyi bilen mutlak zat Allahu Teala'dır. Melekler şöyle der. İlahımız, yani ya Rab, ya Rabbimiz, ya ilahımız, biz gittik. Sana hamd, sana sena, sana tekbir, seni temcid yani tazim ve sana etmek manasına geliyor. Seni tesbih ediyorlardı. Allah-u Teala tekrar sorar. Onlar beni hiç görmüşler mi?
Melekler şöyle cevap verir. Hayır ya Rabbi, seni görmemişler. Allah-u Teala şöyle cevap verir onlara, şöyle sorar onlara. Beni görmüş olsalardı nasıl olurlardı? Melekler derler ki zatınızı daha fazla tahmid eder, daha fazla tekbir, daha fazla temcid ederlerdi. Allahu Teala tekrar sorar. Peki benden ne istiyor o kullarım? Melekler şöyle derler. Ya Rabbi, senden cennetini isterler. Allah-u Teala sorar. Cenneti hiç görmüşler mi? Melekler cevap verir. Ya Rabbi, görmemişler. Allah-u Teala sorar. Peki cenneti görmüş olsalardı ne olurdu? Melekler der ki daha çok talep ederler ve daha fazla arzu ederlerdi. Peki bundan sonra melekler bundan sonra şöyle derler. Ya Rabbi, bu taife cehennemden korkar ve senden isterler ki onları cehennemden kurtarasın. Allah-u Teala sorar. Onlar cehennemi görmüşler mi? Melekler derler ki hayır, görmemişler. Allah-u Teala tekrar sorar. Peki cehennemi görmüş olsalardı nasıl olurdu? Melekler şöyle derler. Onu görmüş olsalardı daha fazla ondan kurtarmanı dilerlerdi. Ondan kaçma yolunu daha çok tercih ederlerdi. Bunun üzerine noksan sıfatlardan münezzeh olan Hak Teala, Allahu Teala meleklere şöyle der. Ey meleklerim, şahit olunuz. Ben onların hepsini bağışladım. Melekler derler ki, Ya Rabbi, onlar arasında bir kimse var ki zikir için onların yanına gelmemiş. Dünyaya dair bir haceti için gelmiştir. Bundan sonra noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah şöyle der. Benim zikrime oturanın yanındayım. Hükmüne göre şöyle buyurur. Onlar benim meclisimdeler. Onlarla oturan şahı olmaz. Ne büyük bir müjde. Ne büyük bir müjde. Allah'ın zikriyle hemhal olan kişilerle birlikte olan da şakî olmaz. Allah-u Teala onları şakavetten kurtarır. Bu hadis-i şeriften ve daha evvel anlatılan hadis-i şeriften anlaşılacağı üzere bu taifeyi seven, yani zikirle hemhal olan insanları seven onlarla beraber olur. Allah-u Teala'yı seven kulları sevenler onlarla beraber olur. Onlarla beraber olan kimse dahi şakî olmaz. Yani eğer biz Allah'ı seven kullarla beraber isek, zikir ehliyle beraber isek, Allah'ı anan insanlarla beraber isek, kalbinde, gönlünde Allah sedası yükselen kullarla beraber isek, o zaman şakî olmayız. Şakavetten uzaklaşırız. Allah-u Teala bize ve size bu büyük zatların sevgisi üzerine sabat ihsan eylesin. Amin. Gerçekten o büyük zatların sevgisi bizim gönlümüzü çok tatmin ediyor, mutmain ediyor. Nebi-i Ümmi Hişam, Haşimi hürmetine amin. Ona salat ve selamlar olsun. Onu ananlar andıkça, onun zikrinde gafil kalanlar kaldıkça salatu selam üzerine olsun. O Nebi-i Ümmi Haşimi üzerine. Ve şöyle devam ediyor mektupta. Diyor Şeyh Meyan İlahdat, o da bir zattan bahsediyor. Diyor mektubunda hallerinizden anlatmışsınız. Bilesiniz ki bu gibi yokluklar ve sıkıntılar çoğu kez taliplerde vakı olur. Şimdi eski zamanlarda şimdiki gibi telefonda işte halimi sana mesajla atayım yok. Sahip oldukları halleri yazıya dökerlerdi. O mektubu gönderirlerdi mürşitlerine, kendilerini irşad edenlere. Onlar da o mektuptaki yazdıklarına göre irşatlarının derecelerini, sahip oldukları kalbi güzellikleri onlara başka bir mektupla cevapla gönderirdi. İmam-ı Rabbani Hazretleri birçok öğrencisini mektupla yetiştirmiş. Belki yılda bir, belki 2 yılda bir, 3 yılda bir görüştükleri belki olmamış. Lakin göndermiş oldukları mektuplarla gerekli olan ilhamları onlar celp etmiş ve öylece istifade ederek Hak Teala'ya yakın kul olmuşlar. Zaten Mektubat-ı Rabbani dediğimiz mektuplar İmam-ı Rabbani'nin halka göndermiş oldukları, ilme yönelen kişilere göndermiş oldukları mektupların toplamından ibarettir. Evet ve şöyle diyor: uygun düşer ki üstün himmetli olasın, her kolaya giden işle yetinmeyesin. Bir şiir şöyle geliyor: hayalinizle başkaları yetinse bile ben oyum ki dahi yetinmem visali ile. Evet. Bu zatlarla sohbet etmek dini zaruretler arasındadır. Zikir ehliyle sohbet etmek, zikir ehliyle, gönüllerinde Allah sevdası yanıp sönen, yanıp sönen. Hani nasıl ki kalp atıyor ya, işte o şekilde zikirle hemhal olanlarla sohbet etmek. Kalbi sohbet, gönül sohbeti.
Evet. Subhanallah. Bizi onların sohbetinde daim kılsın. Evet. Bedensel olarak yan yana gelmek zor olsa da gönülden gönüle sohbet etmek. Çünkü mana aleminde zaman ve mekan yoktur. Gönüller birdir, kalpler birdir. Düşündüğü anda oradasın. Evet. Bir şiirde şöyledir. Diyor ki gezersen sarhoşları, gelir sana örfleri, bu dahi olmasa yeter sana niyetleri. Niyetleri bile sana yeter. Önderimiz Hazreti Şeyhimiz Muhammed Baki Billah, İmam-ı Rabbani'nin şeyhi diyor, telkin yolu aldığın zikre devam etmelisin. Verdiği zikre devam et diyor. Şöyle ki manasını düşünerek Allah ismini kalbinin üzerinde yürüt. Gerçekten dikkat etseniz Allah'ın ismini kalbin üzerinde yürütmek, aşağı yukarı sürekli yürütmek kalbi tertemiz ediyor. Diyor kalbe tam manası ile teveccüh edip bir misliyet ve keyfiyet düşüncesi olmadan Hak Teala'ya tam yönelmek, tam teveccüh etmek ama bir misliyet ve keyfiyet düşünmeden. Nasıldır? Şekil, şema, herhangi bir şey düşünmeden. Hatta hazırlık, nazırlık gibi bir mana dahi tasavvur etmeden. Hani diyor Allah Teala hazır ve nazırdır. Hazır ve nazır manasını dahi düşünmeden. Mutlak kavramsızlık hali, ümmilik hali işte bu haldir. Diyor ya Nebi, Ümmi, Peygamber Efendimiz için ümmi diyoruz ya. Evet. Onunla beraber sıfatlardan herhangi bir sıfatı dahi mülahaza etme. Allah zikri kalpte kalbi yıkarken Allah'ın sıfatlarını veya esmasını veya efalını dahi düşünmeden, Allahu Teala için hazırlık, nazırlık dahi düşünmeden Allah lafzını, kelimesini kalbinin üzerinde yürütmek. Asıl lazım olan bu mübarek ismi daima kalbe hazır bulundurmak. Hani normal günlük virtlerimiz olur ya, o virtlerin dışında kalbimizde sürekli Allah ismini hazır bulundurmak. Haliyle anlatılan teveccühten sonra.
Evet, bazı zaruri işlerin ifadesi huzura ve sohbete kalmıştır. Bazı işte mektupta yazmış demek ki, onlar da buraya yazmamış İmam-ı Rabbani Hazretleri. İşte diyor, yazmış olduğum bazı hususlar var diyor. Onu da ancak diyor yüz yüze görüştüğümüzde diyor sana izah ederim. Yani mektupta izah edilecek haletler değildir. Onları yüz yüze görüşte sana yazacağım diyor. Sana anlatacağım diyor. Eğer karşılaşmak müyesser olursa inşallah anlatılır. Çünkü insan her şeyi yazamıyor, her şeyi dille söyleyemiyor. O da var. Dille de söylenemiyor her şey. Karşılık göz göze gelindiğinde, yüz yüze gelindiğinde çoğu defa dil de sükut eder, dudaklar da üst üste biner. Lakin kalp konuşur, kalp akıtır, kalpten kalbe masivanın giderilmesi için Hak Teala'nın ilmi akar da akar. Mulakat zamanına kadar yeni hallerinizi yazmanız mümkündür diyor. Yüz yüze görüşene kadar diyor, yeni hallerini yazarsan sıkıntı olmaz. Mektup yazıp bana gönderebilirsin diyor. Onları mütalaa etmek gaibi teveccühle vesile olur ve selam diyerek bu mektubu burada bitiriyor.